Define ve Tarih Sevdası kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Çok çok tehlikeli beş tane işareti açıklayacağım arkadaşlar. Bu gibi işaretlerle karşılaştığınızda kesinlikle tek başınıza olmayın. Ekip işi ve arkadaşlar ekip işi olmasına rağmen çok tehlikeli işaretlerdir. Birinci işaretimiz halka içinde haç işareti. Bu işaret özellikle papazlar tarafından yapılmış mezar işaretleridir. Korumalı mezar işaretleridir arkadaşlar. Bunun tılsımı vardır. Tuzağı olmaz ama tılsımlıdır. Zamanın papazları mezara define ile birlikte mezara cesedi gömdüklerinde böyle bir şeye başvurmuşlardır. Çok tehlikeli, tılsımlı halka içinde haç işareti. Tuzak e, olmaz arkadaşlar. Bu işaret bazen direkt mezar, bazen lahit mezar, bazen odalara gidiyor arkadaşlar. Bu işareti gördüğünüzde gece çalışmayın. Çok tehlikeli. Ee, çok nadir tuzak yapılmıştır arkadaşlar. Çok nadir kaya tuzakları yapılmıştır. Bu işaretler e, tek başına haç işareti olduğunda tılsım veya tuzak yoktur. Ama halka içinde haç işareti gerçekten çok tehlikeli işarettir arkadaşlar. Halka işareti e, kendi yanında e, çok çeşide ayrılmıştır. Bir sürü medeniyetler kullanmıştır bu haç işaretini. Mezarlarda, özellikle mezarlarda kullanmışlardır. E, bu işaretimiz ise etrafında murç izleri var. Bu murç izleri etrafında halka olduğunun belirtisidir.
Bu işaret ise arkadaşlar Yunanlar tarafından yapılmış bir haç işaretidir. E, etrafında tekrar halkası vardır. Yani korumalıdır arkadaşlar. Burada ikinci işaretimiz yılan işareti. Yılan işaretinin e, tılsımı arkadaşlar çok çok tehlikeli ikinci bir işaretimizdir. Yılan işareti gördüğünüzde tek başınıza kesinlikle olmamanız lazım. En son benim gittiğim yılan işaretinde kepçe bile paramparça olmuştu. Camları patlamış, kepçenin dişleri kırılmış. En son kendini göstermiş ve bunlar kaçmış. O yüzden yılan işareti gerçekten şimdiye kadar gördüğüm tılsımların içinde en tehlikelisi diyebilirim. Papazların çok büyük büyüleri olduğunu herkes bilir. Tüm defineciler bilir. Ve karşınıza çıkacak tüm tehlikeleri göz önünüze almanız lazım. Bu gibi işaretlerle uğraşırsanız arkadaşlar. Yılan işareti bize yüzde yüzde yetmiş mezarın olduğunu söylüyor. Bunun dışında definesinin olduğunu da biliyoruz. Yılan işaretinin definesi de iyi, iyi bir meblağdır arkadaşlar. Bu kendi içerisinde çok çeşide ayrılmıştır. Çöreklenmiş yılan, tırmanan yılan, inen yılan, e, ağzı açık yılan, saldırı pozisyonunda olan yılan, çiftleşen yılan, e, çatal dili dışarıda olan yılan diye çeşit çeşit e, figürler yansıtmışlardır arkadaşlar. Özellikle e, ağzı açık olan yılan definesinin arkasında olduğunu, ağzı kapalı ve düz giden bir yılan definesinin karşıda olduğunu, e, bu gibi işaretlerin e, gerçekten arkadaşlar tılsımı vardır, tehlikelidir. Tek başınıza hareket etmeyin derim. Üçüncü işaretimiz aslan işaretidir. Aslan işareti çok medeniyetler tarafından kullanılmış ve kesinlikle o bölgenin, o uygarlığın kralı simgesini almıştır.
Çoğu krallar aslanı kendi sembolü olarak kullanmış ve gösteriş amaçlı bir sürü yerlere kazıtmışlar, yapmışlardır. Aslan işaretinin bulunduğu yerlerde o bölgenin kralının mezarı olduğunu çok iyi biliriz. Aslan işaretinin definesi de e, hemen hemen tüm işaretlerden fazladır. Aslan işaretinin bulunduğu yerde kral mezarının e, odası kesinlikle vardır ve odası çok büyük tuzaklarla kurulmuştur. Aslan işaretini gördüğünüzde ekiple dahi olduğu zaman direkt e, yeri bulduğunuzda içeriye dalmayın. Çünkü en tehlikeli işaretlerden biridir. Bunda tılsım yoktur arkadaşlar. Aslan işaretinde tuzak vardır. Merdiven tuzakları vardır. Ok tuzakları vardır. Ee, karşınıza çıkabilecek her türlü tuzaklar var arkadaşlar. Dördüncü işaretimiz kalp işareti. Kalp işareti genelde Ermeniler tarafından kullanılmış tılsımlı işaretlerdir. Yüzde seksen tılsım, yüzde yirmi tuzaklıdır. Kalp işaretini gördüğünüz zaman tekrar söylemek zorundayım arkadaşlar. Ekip işi, tek başınıza hareket etmeyin. Tek başınıza olduğunuz zaman başınıza bir hal geldiğinde kimse görmediği zaman orada kalıp e, zor durumda kalabilirsiniz. Ama yanınızda üç kişi varsa birinize bir şey olduğunda diğer iki kişi sizi kurtarabilir. Dememin sebebi bu. Ekip işi. Tuzaklıdır arkadaşlar. Mezar e, işaretidir. Bunun da definesi vardır. Özellikle bayan resmidir. E, kalp işaretinde iki üç tane çeşit vardır arkadaşlar. Kırık kalp, ok girmiş kalp, yıldırım çarpmış kalp gibi e, yanında oyması olan kalp gibi şekiller vardır arkadaşlar. Tek başına bir kalp bile tılsımlıdır arkadaşlar. E, ya da tuzaklıdır. O bölgede kesinlikle iyi bir araştırma yapmadan Mezarı iyi bir araştırmayı yapmadan kesinlikle odaya, mezara dalmayın. Bulduğunuz tarihi eserlere çıplak elle dokunmayın. Gece, özellikle gece bu gibi yerlerde çalışmayın arkadaşlar. Kalp işaretinin tehlikeleri e, saymakla bitmiyor. Elektrik çarpması bile başınıza, arazide elektrik çarpması bile başınıza gelebilecek olaylardan bir tanesi. Beşinci işaretimiz arkadaşlar, akrep işareti. En tehlikeli, en tehlikeli işaretlerden biridir. Hiçbir tuzağa rastlamadığınız zaman, odaya girdiğiniz zaman, defineyi gördüğünüz zaman her şey bittiğini sanırsınız. Çıplak elle o heyecanı, o her şeyi yaşamak için o hazineye dokunduğunuz an her şey bitmiş demektir arkadaşlar. Öyle bir zehir yapılıyor ki akrep işaretinin gömüsünün üzerinde, definesinin üzerinde. Öyle bir e, zehir var ki arkadaşlar, on dakika içinde tüm vücudu saran bir zehir ve sadece definenin üzerinde değil, duvarlara, girişlere, içeriye o kokuyu salarlar. Akrep işareti de e, genelde Güneydoğu, Doğu bölgesinde e, Ermeniler tarafından çok kullanılmıştır. O işaret özellikle akrep işaretinin e, kuyruğundaki boğum sayısı bize yön veriyor. Saldırı pozisyonundaki akrep işareti başka yön veriyor. Kuyruğu aşağıya doğru bakan akrep başka yön veriyor. Bunlar e, kendi aralarında yön vermek için şekil vermişlerdir. Ayak sayısı, kıskaçları gibi yön vermişlerdir arkadaşlar. Akrep işaretinin definesini gördüğünüzde, odasını gördüğünüzde kesinlikle tedbirli olmamız lazım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler arkadaşlar.